Legends'a hoş geldiniz.
Sakladım. Selamünaleyküm dostlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hepsini ez ve geç.
Tank gelsene paniğe ya.
Minyonlar doldu.
Bir tur yardım et adama, yazıktır ya, ayıptır ya. Adamın şeyini almayalım şimdi.
Mehtap gibi göz alıyorsunuz. Dişe diş, kana kan.
<clears throat> Ya.
İlk kan.
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir
Takım arkadaşın
Fanny ne yapıyorsun
sonu
katledildi.
orada?
yok. Bu gece ay da Carmilla'm gibi soluk görünüyor.
Takım arkadaşın katledildi.
<clears throat> Oo, çok güzel.
Kırmızıdan korkar mısın? Oysa benim içimi ısıtır.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
<laughs> Düz vuruşla kestim hem de. Ulan video çekiyor muyum? He. Allah muhafaza bir çekmedim düşünsene, nasıl gıcık olurum şimdi. <laughs> Düz vuruşla 2'de 2 yaptım.
Tüm geceler bizim olacak.
Kes. Sen oraya saklandın gördüm de.
Yıllar boyu.
Saklanan değil miydi lan, ben yanlış mı gördüm? O da saklandı, ikisi birden mi saklandı?
Çık dışarı.
Ne yapıyoruz? Kulenin avantajını kullanıyoruz şu anda.
Carmilla, neden ay ışığı gibi soğuk ve solgun görünüyorsun?
Bu niye benimle uğraşıyor? Arkadaş karşıya gelen faniler öyle bir oynuyor ki. Şey gibi, neydi o herifin ismi, bir tane Paranoid mi vardı? Ha, Paranoid. Çocuk Fanny ile tanındı biliyorsunuz. Çocuk dedim de koca adam lan. Ne çocuk diyorsam.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çık dışarı.
Seri katil.
Kanı kucakla.
Takım arkadaşın katledildi.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Kule altında Leslie'yi kesmedik demeyiz ya. Geceleri rüyamda ismini sayıkla.
Düşman katledildi.
Şimdi mor oldu, bir daha basmamak lazım. Ulan o gitsem o şeyi keserdim ha. Tayrut'u.
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
Ulti hazır.
Ulti kullanıma hazır.
Ah, ebediyen yaşayacağıma sevdiğimle ölürüm.
Yukarı gitmem lazım ya.
Karmi, kanı kucakla.
Kana susamış.
Çok güzel.
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Oo, Fanny şaşırtıyorsun bizi ya. Mahcup ediyorsun bizi başkan. Ulti hazır değil.
Ulti hazır değil.
Minyonlar altında aldı mı?
Düşman katledildi.
Asist bile alamadık.
Bu gece ay da Carmilla'm gibi soluk görünüyor.
Seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler.
Dişe diş, kana kan.
Ne oldu? Neredesiniz lan? Gelmiyorsunuz.
Kana susamış.
Oo, Fanny'e bak sen.
Kanı kucakla. Çık dışarı.
Ah be.
Çık dışarı.
Takımın bir kule yıktı.
Ya aslanlarım.
Ah.
Aslanlarım benim.
Tüm geceler bizim olacak. Yıllar boyu.
Yine nefeslik ama oynuyor galiba. Ya da oynuyormuş gibi yapıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Zaten 2 dakika yardıma gelmedi. Hemen kaçtı bence.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Minyonlar kaçtı.
Kırmızıdan korkar mısın? Oysa benim içim... Kanı kucakla.
Düşman katledildi.
Bu Leslie'nin de özgüveni de faydalı var.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Yapma be.
Neredesin?
2'de 2. Buraya kadar.
Ya ne yaptın orada sen ya?
Takımın bir kule arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ne oluyor?
Ah. Tüm geceler bizim olacak. Yıllar boyu.
Oo Franco mahcup ediyorsun beni ya, geliyorsun falan böyle.
Çık dışarı. Ah. Kanı kucakla.
Takımın bir kule düşman katledildi.
Hadi gülüm. Hadi yanda.
Carmilla'm, neden ay ışığı gibi soğuk ve solgun görünüyorsun?
Toplan.
Çık dışarı.
O kaplumbağayı mı alıyor?
Takım arkadaşın katledildi.
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Kuleniz saldırı altında. Düşman 2'de 2 attı.
Artık alırsın onu bir zaman. Oho Gatot da alamadım mı ya?
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Ya hepsini ben mi keseceğim ben lafa bak bendeki daha. Bendeki havalara bak sanki bir alt ettik. O aşağıda ne kadar şey var lan öyle.
Dişe diş, kana kan. Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
Hmm.
Çık dışarı.
Düşman katledildi.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Yok da.
Bu gece ay da Carmilla'm gibi
Adam gidiyor bile ultiyi bana atıyorlar.
Düşman seri katile bağladı.
soğuk görünüyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani Franco ile Mia oynadığı için hiç kimse ağlayamaz. Kusura bakmasın orada.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Oraya yetişemem ben.
Çık dışarı.
İnan senden başka hiç.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Düşman katledildi.
Dişe diş, kana kan.
2'de 2. Buraya kadar. Düşman kendini aştı. Toplan.
Çık dışarı.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman ezip geçiyor.
Ya arkadaş
Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
hele şükür ya. Mesleğine başlayacağım şimdi ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bir şey de oynamıyor ya. 9-4-4 oynuyor da.
Çalıya dikkat.
Ebediyen yaşayacağıma, sevdiğimle ölürüm.
Oğlum kankanatlar nerede? Kankanat olmayan bir şey gece ne işe yarar?
Seri katil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Herkes yukarıda maşallah.
Kana susamış.
Kanı kucakla.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Canına bile okurum onu.
Takımın bir kule yıktı.
Ya vurdum ben. 15 kişiye saldırdım. İyi gidi Fatih abi. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Takımın bir kule yıktı.
Çık dışarı.
Takımın lordu katletti.
Kim çaldı lan onu benden? Ulan Mia.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Bir düşmanı katletti. Buraya kadar.
2'de 2. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Ben de lobby'yim ben de.
Takım arkadaşın katledildi.
Çılgınlar gibi şap şılap şıp ama. Kim yaşıyor bunlarda? Ama yok. Ha. Serena, Serena, Serena.
Çık dışarı. Çık kanı kucakla.
Ulan çok ucuz kurtardı be.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çık dışarı.
Takımın bir kule yıktı.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Yemezler.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çok sinirlendim. Sinirlendim. Aha!
Çık dışarı. Bu gece ay da Carmilla'm gibi soluk gör.
Kana susamış.
Kanı kucakla.
2'de 2. 3'te 3.
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Rakipsiz.
Kafa gollük dedikleri bu olsa gerek.
Çık dışarı.
Sen mi tutacaksın kuleyi?
Kanı kucakla.
Efsanevi.
Of! İsim nerede lan benim? Neyse video bitti Allah'tan.
Zafer.
Efsanevi. Cici hala çok iyi iş yapıyor be. Ki tanksız oynadık yani bir daha. Yani hani çok kötü değildi de iyi de değildi bence.
Vurdum vurdum saymadım. Aldous Selena mı oynamış? Neyse biz hepsini Leslie öyle düşürdük hakikaten şimdi Allah var. O da gitti geldi ultiyi bana attı vicdansız. Yoksa 12 yapardım ben. Ellerinize sağlık dostlar. Şimdi ID'mizi verelim. Sonra da gidelim ya. Evet, hala ekip arkadaşlar arıyoruz. Yani bir ekip kuracağız dedik. 3 kişi var. Adamlar bir haftadır maça girmiyorlar ya. Bana her gün oynayacak adam lazım. Akşamları, geceleri daha doğrusu. Ya da sabahları.